Bugün takipçilerimizle beraber U C ödüllü saklambaç oynayacağız.
Run.
Kaçma, buraya gel. Bak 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 bak, sinsiye bak bak bak. Bak bak bak. Allah Allah, nerede ya bu? Allah Allah.
Biz buradayız.
Merhaba kardeşim, nasılsın?
Duygularım darmadağın.
Can.
Abi alan
Rubar abi ya.
<laughs> Çatıdaki ses versin.
Abi affet.
Arkadaşlar herkese selamlar. Yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün takipçilerimizle beraber U C ödüllü saklambaç oynayacağız. yirmi yirmi beş kişiyiz, çok fazla değiliz. Eğer siz de katılmak isterseniz etkinliğimize açıklama linkinde bırakacağım. Discord linkinden gelebilirsiniz. Bu hafta bol bol etkinlik yapacağız. Ona göre Discord'da beklerim hepinizi. Beyler bir sakin olun, bekleyin ya, ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar ben Tokyo'ya atlayacağım. Takipçilerimiz School'da saklanacak. Onları bulacağım. Son kalan kişiye altı yüz U C veriyorum.
A few moments later.
Arkadaşlar saklanın, geliyorum. Ben hazırım. Hadi bakalım kim nereye saklanmış. Ses aldım. Bak lan daha sıkan var. Çatıda gezen var. Bu çocuk ne yapıyor burada ya? Ümit gitti. <laughs> Ya oğlum nasıl sak bu nasıl bir saklambaç ya?
Biri gitti galiba, gidiyor.
Bahadır da gitti. Bahadır, altı dakikadır ne yapıyorsunuz siz? Burada var mı kimse? Burada yok. Burada da yok. Burada var mı? Bir de yan eve bakalım.
Abi ya şuna söyle gitsin.
Beyler saklanın, işten geçti artık. Geliyorum, ses var. Eceliniz geliyor. Biri kaçtı. Ya abi bir. Merhaba. Ne habersiniz efendim? Durum nasıl? Selim. Selim geçmiş olsun. Ses aldım.
Run.
Kaçma, buraya gel. Yok öyle kaçmak.
Hepsiydi.
Murat. Bak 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 sinsiye bak bak bak. Ne yapıyorsun sen orada? He? Merhaba. Merhaba.
Abi ekran yayını yapar mısın?
Ekran yayını yapar mıyım? Ekran yayını yaptım, izleyebilirsiniz arkadaşlar. Daha on beş kişi var.
Yaptın mı abi?
Yaptım yaptım. Ölenler izleyebilir. Abi neredesiniz lan? Ben aramadık yer bırakmadım.
Abi ilk bana gelmeyeydi neydi ya?
Bahadır. Bak bak bak. Allah Allah. Nerede ya bu? Allah Allah.
Abi içeride de var bu arada. İçeride dört beş kişi var.
Tamam, bulursam.
Vurdu kaçtı abi ya.
Ha, merhaba kardeşim, nasılsın? Zehir.
Abi, abi hayatımın en hızlı yayınını yaptım. <laughs> iki saniye.
<laughs>
Benim suçum neydi ya? Ben orada ne güzel duruyordum ya.
Beyler geliyorum geliyorum. Son on kişi, on, on üç kişi var lan daha.
Abi ben nasıl tam ekran yapacağım ya?
Abi yayının son- sonunda dedim ki öldüm.
Merhaba.
Abi yayının sonunda dedim ki öldüm, yayın bitti.
<laughs>
Abi yalnız yayın yapmıyorum çok şu an.
Arkadaşlar nereye saklandınız ya siz? Allah aşkına. Beyler sıcak soğuk yapalım hadi.
Abi benim kıyafeti alır mısın benim için?
Bak bak Takashi.
Hani şu school'un yan tarafındaki bina vardı ya, işte onun en üst katında.
Evet.
Öldürdüğün yer abi.
Abi şimdi alan gelecek, ben öleceğim ya.
Sero.
Canım full olsa birinci olurum da.
<laughs>
Ayıp lan sana, alana düşeceğim diye gittim.
Vurdu mu seni?
Ayıp Mahu, ayıp sana ya. Yazdım bunu sonra.
Sero. Sero benim yapabileceğim bir şey yok kanka.
Oğlum ne yapayım, alana gittim ben bunu, alana gidiyordum az daha.
Ne diyor?
Neyse alana gideceğim, sana kill veriyorum.
Yusuf da gitti. Son dokuz kişi kaldı ama. Ses var buralarda bir yerde. Biri sürükleniyor ama nereden sürükleniyor ben bir anlam veremedim. Aa bakın bakın.
Abi sen school'un e, bina, binasındaysan e, yan binasındaysan en üst katta var belki.
Beyler merhaba.
Abi bunların kaçmış olma ihtimali var mı?
Lan kaçma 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 kaçma. Kaçamazlar, alan dışı. Namık Kemal de gitti.
Bir şiirde benden. At yalanını s*** ananı. Namık.
E, yalnız alan vuracak bizim. Hızlıca diğerlerini bulmamız lazım.
Bir dahakine arbalet yarışı yapar. Bir araba. Neyse.
Can.
Abi alana düşeceğim ben.
Rubar abi ya.
<laughs> Hiç fark hiç düşünmemiştim orada olacağını. <laughs> Kaç kişi kaldı? Benle beraber altı. Tamam. Ben hiç buraya bakmadım. Aa, burada biri varmış.
Abi videona beş yüz abi vi- videona beş yüz like gelsin, başka bir şey istemiyorum.
Geto. Oo, çatıda biri var. Beyler o çatıdaki kim? Çatıya çıkmak yasaktı, o diskalifiye oldu. Çatıdaki ses versin.
Abi affet beni. Diskalifiye oldum ben.
Çatıya mı çıktınız?
He abi ben çıktım ya. Bilmiyordum ki valla.
Atla aşağı atla. Aşağı atla ama ben kaç kez söyledim.
Atladım abi ben.
Gel gel bana gel.
Duymadım valla.
Abi canım canım bir kaldıydı, ben de aşağı atladım ya. Çatıda değildim ama ben.
Ya of ya.
Başka.
Üç kişi kaldı.
Abi alan geldi ya.
Dur senin yayınını izleyeceğim.
Ben alana öldüm ya.
Ya nerede bunlar ya? Bu diğerleri nerede? Üç kişi kaldı. Onlardan da ses yok. Ölmeyenler varsa bir ses versin. Aha, biri de Emrullah da öldü. Son iki kişi kaldı. Ses aldım buradan. Ç- Abi çatıya çıkanlar mı var? Ses var burada. Oo. Ne yapıyoruz orada? Gel bakalım, gel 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 gel. Son kişi kalan. Son kalan kimmiş bu? Tiger mıydı? Beyler kazanan Tiger. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Tiger kardeşimiz altı yüz U C kazandı. Hemen o U C'sini de yayında atıyorum zaten. Eğer siz de katılmak isterseniz linkten Discord'umuza katılabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.